Multiple skleroz, daha yaygın bilinen adıyla MS, merkezi sinir sisteminin yani beyin, beyincik ve omuriliğin süregen, çoğunlukla ataklarla giden iltihabi bir hastalığı. İltihabiden kastımız mikrobik değil, bağışıklık sisteminin bir sebepten kafasının karışmasına bağlı olarak kendi vücut hücrelerine yani beynin nöronlarına ve nöron etrafındaki kılıfına saldırması sonucu ortaya çıkan bir hastalık. Sebebi net olarak bilinmiyor. Genetik faktörlerin ve çevresel faktörlerin birlikte ortaya çıkardığı düşünülüyor. Sıklığı giderek arttı. Bunun birkaç nedeni var. Bir kere teknik şartlarımız arttığı için daha fazla MR çekebiliyoruz ki MR multiple sklerozun tanısında çok önemli bir araç bizim için. Bir diğer sebep MS ile ilgili farkındalığın artmış olması ve bilgi birikiminin artmış olması. Daha fazla bilgiye ulaşılması sayesinde insanlar daha sık doktora başvurur oldular bu nedenle. Ama esas önemli olan neden MS sıklığı arttı. MS bağışıklık sisteminin bir sebepten kafasının karışmasıyla ortaya çıkıyor dedik. Bağışıklık sisteminin kafasının karıştığı başka hastalıklar da var. Biz bunlara genel olarak otoimmün hastalıklar diyoruz ve dünyada otoimmün hastalıkların sıklığında bir artış var. Bu nedenle MS sıklığı da arttı. Dünyada sıklığı arttı, ülkemizde de sıklığı arttı. Türk toplumunda bilinen sıklığı 100 binde 70 gibi. Bu toplumdan topluma değişen bir oran. Bazı toplumlarda çok nadir görülmekle birlikte bazı toplumlarda ortalamanın çok daha üstünde görülüyor. Multiple skleroz daha çok genç erişkinlerde görünen bir hastalık. Nadiren ergenlikte veya orta yaşlarda da ortaya çıkabiliyor. Kadınları erkeklere göre daha sık etkiliyor. Bunların özellikle de genç erişkinlikte ve ergenlikte maruziyet varsa daha fazla etkiliyor. Örneğin ergenlikte obezite multiple skleroz için bir risk faktörü. Ergenlikte ve genç erişkinlikte yine maruz kalınan sigara dumanı, aktif ya da pasif içici olarak maruz kalınan sigara dumanı multiple skleroz için bir risk faktörü.
Sigara dumanı aynı zamanda MS olduktan sonra da hastalığın biraz daha kötü seyretmesine, daha fazla engelliliğe neden olmasına neden oluyor. Dolayısıyla MS tanısı aldığınızda özellikle mutlaka sigarayı bırakmanızı öneriyoruz. Bir diğer bilinen, çok net olarak bilinen risk faktörü de D vitamini eksikliği. Bununla ilişkili olarak güneş ışığına maruziyetinin az olması. Güneş ışığının daha yatay olarak geldiği ülkelerde, örneğin Kuzey Avrupa ülkeleri gibi multiple skleroz daha fazla görülüyor. Peki nasıl semptomlarla, yani bulgularla ortaya çıkıyor? Hastalar çoğunlukla beynin ya da beyinciğin ya da omuriliğin tutulan bölgesine göre şikayetlerle doktora gelirler. Aniden değil de genellikle 1-2 gün içerisinde ortaya çıkan şikayetlerle gelirler. Eğer motor, yani güç, kuvvetle ilgili bir yer etkilendiyse beyinde, hastanın kolunda, bacağında veya her ikisinde birden güç kaybı ortaya çıkıyor. Denge merkezimiz etkilendiyse hastada yürüme bozuklukları, konuşma bozuklukları, dengesizlikler, elini kolunu gücü tam olduğu halde tam kullanamama ortaya çıkabilir. Konuşma bozuklukları, çift görme, bulanık görme de sık multiple skleroz bulgularındandır. Ya da duyu bölgelerini etkilediyse hasta vücudunun herhangi bir bölgesinde, kolunda, bacağında veya gövdesinde olmayan duyular hissedebilir, hissizlik tarif edebilir veya olmayan sebep yokken ağrılar tarif edebilir. Bu şikayetlerle hastalar geldiklerinde genellikle bu şikayetler kendiliğinden birkaç gün içinde veya 1-2 hafta içerisinde düzelir. Özellikle de hastalığın başlangıç evrelerinde. Fakat hastalık ilerledikçe bazen engellilik bırakabilir, yani ataklar tam düzelmeyebilir. Hasta bize şikayetlerle geldiğinde multiple sklerozu, yani MS'i taklit edebilecek diğer hastalıkların olmadığını gösteririz. Daha sonra da her MS tanısında kullandığımız MR görüntülemelerini kullanırız. MR olmadan MS tanısı konamaz. MR bizim hem tanıda hem de hastanın takibinde kullandığımız, beyni ve omuriliği görüntülemek için kullandığımız bir tekniktir. Semptomları için biz genellikle steroid tedavisi kullanırız. Hastanede yatırarak damardan steroid tedavisi uygularız. Bunun süresi hastadan hastaya değişir. 3 ila 10 gün arasında. Damardan tedavi bittikten sonra ağızdan, yani hap şeklinde bir steroid tedavisiyle devam edilmez.
Tedavide bir diğer alan koruyucu tedavidir. İşte bu alanda oldukça fazla gelişme kaydetti dünya. Son 20 yılda özellikle koruyucu tedavide, yani profilaktik tedavi dediğimiz tedavide çok sayıda ilaç ortaya çıktı. Önceden sadece enjeksiyon, yani hastanın kendisine iğne yapması şeklinde tedaviler varken artık hap şeklinde tedaviler de var. Hastaya doğru zamanda doğru ilacı seçip başlarsanız eskiden çok sık engelliliğe neden olan multiple skleroz hastalığı artık daha az sıklıkta engelliliğe neden olabiliyor. Bir grup hasta, bu grup azdır sayısı, MS'lerin içerisinde küçük bir gruptur. Ataklar şeklinde değil de, yani kötüleşme sonra iyileşme şeklinde değil de baştan itibaren giderek kötüleşen bir güçsüzlük, denge kaybı şeklinde ortaya çıkabiliyor. Ama gelişen tedavilerle birlikte ve hasta eğer doktoruna düzenli kontrollere gidiyor ve takiplerini yapıyorsa engellilik açısından artık eskisi kadar ciddi bir risk değildir multiple skleroz. Son 1,5 yıldır tüm dünyanın boğuştuğu Covid, MS hastalarını da etkiledi. MS hastaları eğer belirgin bir engellilikleri, özürlülükleri yoksa, özellikle de yatağa bağımlı değillerse MS hastalığı Covid geçirme açısından bir risk faktörü değildir. İlaç kullanıyor olmak da bir risk faktörü değildir. Ama eğer yatağa bağımlılık derecesinde ağır bir engellilik varsa, ki bu MS'lerin çok küçük bir grubudur, o zaman Covid açısından risk altındadırlar. Tüm MS hastalarına Covid aşısı olması önerilir. Fakat aşı olmadan önce mutlaka nörologlarıyla irtibata geçmeli ve aşının süresini belirlemelidirler. Çünkü bazı ilaçlarda ilaç zamanında ayarlama yapılması gerekebiliyor.